Sevgili gençler, T Y T Biyoloji için sorularda, denemelerde karşınıza çıkabilecek cümleleri sizin için derledim. Sadece bu cümlelere hakim olsanız pek çok soruyu rahatlıkla yapabilirsiniz. Hem deneme sınavlarında hem de gerçek sınavda çıkabilecek bütün cümleler karşınızda. Bunu hem bakarak okuyabilirsiniz hem de kulaklığınızda yolda giderken herhangi bir yerde dinleyerek kulak aşinalığı oluşur ve soruları çözmenize yardımcı olur. Şimdi bu cümleleri beraberce okuyalım. Su çözücü özelliğiyle taşımada, boşaltımda, madde alınmasında görev alır. Suyun öz ısısı yüksek olduğu için ısı ayarlamada görev alır. Kalsiyum kas kasılmasında, kanın pıhtılaşmasında ve sinir iletiminde görevlidir. Dehidrasyon sonucu oluşmuş büyük bileşiklerin yapı taşına monomer denir. Monomerlerin birleşmesi ve su açığa çıkaran büyük molekül oluşumuna dehidrasyon denir. Glikolipid ve glikoproteinler hücre zarının dış kısmında hücreye özgürlük katar, haberleşmeden sorumludur. Nükleik asitler ve proteinler karbon, hidrojen, oksijen dışında azot içerir. Monomerler genellikle suda daha iyi çözündüğü için polimerlere göre ortamın yoğunluğunu daha çok artırırlar. Proteinlerin denatürasyonunda primer yapıları bozulmaz. Trigliseritler polimer yapıda değildir. Trigliseritlerin diğer ismi nötral yağdır. Bir trigliserit yapısında dört çeşit monomer bulunabilir. Vücutta sentezlenemeyen amino asitlere temel amino asit denir. Fosfolipitlerde trigliseritlerdeki bir yağ asidinin yerine bir fosfat bağlanmıştır. Yağlar fazla hidrojen içerdiği için fazla enerji verirler. Enerji kullanımında tercih sırası karbonhidrat, yağ ve proteindir. K vitamini kanın pıhtılaşmasında görevlidir. D vitamini, D, D vitamini deri altında yağ tabakasında güneş ışığı yardımıyla üretilir. A T P, D N A, R N A'da olduğu gibi nükleotit yapıdadır. Enzimler reaksiyonları başlatmaz, hızlandırırlar. Her enzimin kendine özgü bir sübstratı vardır fakat bir sübstratı birden fazla çeşit enzim kullanabilir. Her enzim protein yapıda olduğu için bir genin şifresine göre sentezlenir. Bileşik enzimler yardımcı grup eklenince aktif hale geçerler. Düşük sıcaklık enzimlerin yapısını bozmaz, çalışmasını durdurur. Katalaz enziminin sübstratı karaciğer değil, hidrojen peroksittir. Hormonlar protein, steroid ve yağ, yağ ve amino asit yapıda olabilirler.
Tüm canlılarda nükleotit çeşitleri aynıdır. D N A ve R N A polinükleotit yani polimer yapıdadır. Tüm R N A çeşitleri D N A'dan sentezlenir. Prokaryotlarda D N A sitoplazmada ve halkasaldır. Prokaryotların hepsi tek hücrelidir. Glikoproteinler hücreye antijenik özellik katar. Glikoproteinler ayrıca reseptör özelliği katar. Kolesterol hayvan hücrelerinin zarında bulunur ve sağlamlık, esneklik ve geçirgenlikte görevlidir. Mitokondrilerin tamamı yavruya anneden geçer. Kloroplast güneş yardımıyla ürettiği A T P'yi sadece kendi kullanır. Endoplazmik retikulum hücre bölüneceği zaman kaybolur. Granülsüz E R retikulum kaslarda kalsiyum depolar. Glikoprotein, glikolipid, lipoproteinler Golgi tarafından üretilir. Ribozomlar çekirdekçikte üretilir. Lizozom gerektiğinde hücre içindeki bazı yapıları parçalar, buna otofaji denir. Lizozom gerektiğinde bulunduğu hücreyi parçalar, buna otoliz denir. Peroksizomlar hem bitki hem hayvan hücrelerinde bulunur. Peroksizomlar hem oksijen üretir hem de tüketir. Tatlı suda yaşayan protistalarda fazla suyu dışarı atan kontraktil koful bulunur. Bitkilerde büyük ve merkezi koful bulunur. Sentrozom hücre bölüneceği zaman interfazda eşlenir. Sinir, çizgili kas, yumurta, al yuvar hücrelerinde sentrozom yoktur. Mikrofilament dediğimiz hücre iskeleti yapıları devamlı yapılır, bozulur ve endostoz, amipsi hareket, mikrovirüslerin oluşumunu sağlar. En kararlı hücre iskeleti yapısı ara filamenttir. Mikrotübüller sil, kamçı ve sentriyollerin oluşumunu sağlar. Paramesyum iki çekirdeklidir. Mantar hücreleri, çizgili kas hücreleri çok çekirdeklidir. Alyuvarlar çekirdek ve organellerini sonradan kaybeder. D N A'nın histon proteini ile sarılmış şekline kromatin denir. Kloroplast, mitokondri, D N A'ları da halkasaldır. Kolaylaştırılmış difüzyon hücre zarında kanal proteinlerinde olur. Basit difüzyon ise fosfolipid tabakada olur. Su ve gazların hücre zarından geçişi asla aktif taşıma ile olmaz. Su ve gazların geçişi her zaman pasif taşıma ile olur. Ozmozda, ozmozda su her zaman maddenin daha yoğun olduğu tarafa geçer. Ozmotik basınç su alma isteğidir. Hücrenin yoğunluğu arttıkça ozmotik basıncı artar. Ozmotik basınç turgor basıncından fazla ise emme basıncı pozitif ve hücre su alır. Hücrenin su kaybederek büzüşmesine plazmoliz, su alarak şişmesine deplazmoliz denir. Aktif taşıma ancak canlı hücrelerde olur. Tüm canlı hücreler aktif taşıma yapar. Yoğunluk eşitken monomer alımı aktif taşıma ile olur. Akyuvarlar fagositozla mikropları yakalar ve yok eder. Bakteriler ve arkeler zarlı yapı oluşturamadığı için endostoz ve egzostoz yapamaz. Bitki ve, bitki ve mantarlar egzostoz yapar, endostoz yapamaz. Farklı Farklı ve türlerde kromozom sayıları aynı olabilir. Kromozom sayısı sınıflandırmada kriter olarak kullanılmaz. Sınıflandırma basamaklarında aynı kategoride olan canlıların üst kategorileri de kesinlikle aynıdır. Hastalık yapan bakterilerde koruyucu kapsül bulunur. Bakterilerde kromozom yapısı yoktur. Bakterilerde zor şartlarda oluşan endospor ile üreme değil koruma şeklidir. Bakterilerin birbirine plazmit D N A aktarmasına konjugasyon denir. Bakterilerin cansız ortamdan D N A parçası almasına transformasyon denir. Arkelerin ribozomları daha çok ökaryotlara benzer. Arkeler diğer canlıların yaşayamadığı zor şartlarda yaşar. Bitkisel özelliklere sahip mikroskobik canlılara fitoplankton, hayvansal özellik sahip mikroskobik canlılara zooplankton denir. Öglena hem ototrof hem heterotroftur. Sporlar dayanıklı ve üremeyi sağlayan hücrelerdir. Paramesyum ve öglenada desteklik sağlayan pelikula yapısı vardır. Nişasta depolayan bitkilerdir. Ayrıca alglerde de nişasta bulunur. Açık tohumlu bitkiler yaz kış yeşildirler. Açık tohumlu bitkiler çalı ve ağaç şeklindedirler. Açık tohumlar meyve oluşturmazlar, kapalı tohumlar meyve oluşturur. Açık tohumlu dediğimiz bitkiler kozalaklı bitkilerdir. Çimlenme anında embriyoyu besleyen yapıya çenek denir. Tek çenekliler genellikle tek yıllıktır. Canlılarda difüzyon, ozmoz, hidroliz olaylarında A T P kullanılmaz. Mantarlar nemli yerlerde yaşar. Hayvanların tamamı çok hücrelidir. Omurgaslılarda açık dolaşım vardır. Toprak solucanı, ahtapot, mürekkep balığı hariç. Süngerlerde organlar yoktur. Süngerler sabit yaşar. Sölenterlerde sabit ve hareketli olanlar vardır. İlk sinir sistemi sölenterlerde görülür. Sünger ve sölenterlerde tomurcuklanma ile çoğalma vardır. Solucanlar rejenerasyonla çoğalabilirler. Böceklerde kitin yapılı bir dış kabuk bulunur. Eklem bacaklarda başkalaşım görülür. Eklem bacaklarda iç döllenme, dış gelişme vardır. Suda yaşayan hayvanlarda genelde dış döllenme vardır. Omurgalılarda boşaltım için böbrekler gelişmiştir. Omurgalılarda hemoglobin bulunur. Omurgalılar katı besinlerle beslenirler ve buna holozoik beslenme denir. Omurgalılar sınıfında beş grup vardır. Balıklar, iki yaşamlar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler. Balıklar kalp, balıklarda kalp iki odalıdır. Küçük dolaşım yoktur. Evet, burada omurgalılar sınıfı değil şube olacak. Omurgalılar şubesinde beş sınıf vardır. Balıklar soğukkanlıdır fakat kış uykusu yoktur. Vatoz ve köpek balığı kıkırdaklı balıklardır. Kıkırdaklı balıklarda iç döllenme, iç gelişme olur. Balıklarda dış döllenme ve dış gelişme vardır. Diğer balıklarda. Balıklarda boşaltım atığı amonyaktır. Kemikli balıklarda hava keseleri vardır.
ve e, kıkırdaklı balıklarda yoktur. Kurbağalarda başkalaşım vardır. Yavruları balık gibi solungaçlı, erginleri akciğerli ve deri solunum yapar. Kurbağaların derileri nemlidir ve deri solunum yaparlar. Kurbağalarda dış döllenme ve dış gelişme vardır. Kurbağaların kalpleri üç odalı ve vücutta karışık kan dolaşır. Kurbağalar soğukkanlıdır ve kış uykusuna yatar. Kurbağalar soğukkanlı ve kış uykusuna yatar dedik. Sürüngenlerin derileri keratin pullarla kaplıdır. Sürüngenlerin kalpleri üç odalıdır, vücutta karışık kan dolaşır. Sürüngenler kış uykusuna yatar, timsahlar hariç. Sürüngenlerde akciğer solunumu vardır. Sürüngenlerde iç döllenme, dış gelişme vardır. Yılan ve kertenkelede deri değişimi vardır. Kuşların vücutları tüylerle kaplıdır. Kuşlarda metabolizma çok yüksektir. Akciğer solunumu yaparlar ve akciğerleri hava keseleriyle bağlantılıdır. Kuşların kalpleri dört odalıdır. Kuşlarda vücutta temiz kan dolaşır. Kuşlar sıcak kanlıdırlar. Kuşların akciğerlerinde zarsı diyafram vardır. Kuşlarda iç döllenme, dış gelişme vardır. Kuşlarda yavru bakımı vardır. Memelilerde vücut kıllarla kaplıdır. Memeliler yavrularını emzirirler. Memelilerde süt, ter ve ter bezleri gelişmiştir. Memelilerde kulak kepçesi ve göz kapakları vardır. Memelilerde kalp dört odalıdır. Memelilerde kaslı diyafram vardır. Memelilerde boşaltım atığı üredir. Memelilerin akciğerlerinde alveol gelişmiştir. Memelilerin olgun alyuvarları çekirdeksizdir. Memelilerde iç döllenme vardır. Ornitorenk gagalı memelidir ve yumurtlar. Keseli memelilerde kanguruda olduğu gibi yavru kesede büyütülür. Plasentalı memelilerde yavru anne karnında gelişir. Keseli memelilerde kanguruda olduğu gibi yavru kesede büyütülür dedik. Virüsler canlı aleminde kabul edilmez. Virüsler biyolojik varlık olarak kabul edilir. Virüsler hem canlı hem de cansızlık özelliğe sahiptirler. Virüsler canlı hücre dışında kristal yapıda cansız gibidirler. Canlı hücre içine girdikleri zaman çoğalırlar. Virüsler ancak canlı hücre içinde çoğalırlar. Virüslerde enzim sistemleri olmadığı için antibiyotikten etkilenmezler. Virüsler zorunlu hücre içi parazittirler. Virüslerin temel yapılarında bir protein kılıf ve kılıf içinde D N A veya R N A bulunur. Virüsler çok çabuk mutasyon geçirir. Her virüs kendine özel bir dokuya yerleşir. Kuduz, grip, hepatit virütik hastalıklardır. Hacim yüzey oranı artınca hücre bölünme emri verilir. Sentrozom interfazda eşlenir. Bölünme emri interfazın G bir evresinde verilir. Embriyoda interfaz çok kısadır. Hücreler büyümeden bölünür. Retina hücreleri, çizgili kas hücreleri, sinir hücreleri, alyuvar hücreleri mitoz geçirmez. İnsanda tüm vücut hücreleri diploiddir, yani homolog kromozomlar bir aradadır. Mitozda sadece kardeş kromatit ayrılması vardır. Hücre bölünmesinde boğumlanmayı hücre iskeletinden mikrofilamentler yapar.
Bitkilerde iğ iplikleri vardır fakat iğ ipliklerini sentrozom yapmaz. Çünkü sentrozom yoktur. Hücre bölünmesi üç yerde kontrol edilir. G birde büyüklük, G ikide D N A eşlenmesi, M'de iğ ipliklerinin bağlanma şekli kontrol edilir. Kanser çok hızlı kontrolsüz hücre bölünmesidir. Bazı canlılar hem eşeyli hem de eşeysiz çoğalırlar. Eğreltiler, arılar, mantarlar gibi. Bakterilerin bölünmesi mitoz değildir. Sporlar en kromozomludur, mayozla oluşurlar. Karayosunları, eğreltiler, mantarlar, plazmodium sporla çoğalır. Tek hücreli bira mayası mantarlarda tomurcuklanma ve bölünerek çoğalma vardır. Canlılarda gelişmişlik arttıkça rejenerasyon özelliği azalır. Döllenmemiş yumurtadan yeni bireyin oluşmasına partenogenez denir. Arılarda partenogenezde yumurtalar mayozla oluştuğu için erkek arıların oluşumunda çeşitlilik görülür. Mayoz bölünme sayesinde nesiller boyunca kromozom sayısı sabit kalır. Canlılarda çeşitliliğe sebep olan mayoz bölünmedeki crossing over, homolog kromozomların rastgele ayrılması ve döllenme olayıdır. Mayoz kromozom sayısı mayoz birde yarıya iner. Mayoz birde homologların ayrılması, mayoz ikide kardeş kromatit ayrılması vardır. Eşeyli üremede oluşan yavrular değişen çevreye daha kolay uyum sağlar. Bir tohumun çimlenmesi için oksijen, su ve uygun sıcaklık gereklidir. Anne ve babadan gelen aynı karakteri etki eden karşılıklı genlere alel gen denir. Baskın bir karakterin iki şekli vardır genotip olarak: melez veya homozigot. Çekinik bir karakterin ancak bir çeşit genotipi vardır, küçük a küçük a. Otozom dendiği zaman normal Mendel kalıtımı gibi çaprazlama yapılır. X ve Y'ye bağlı veya cinsiyete bağlı dendiği zaman genler X ve Y'nin üzerine yazılarak çaprazlama yapılır. Baskın bir karakterin genotipini bulmak için çekinik bir bireyle çaprazlanmasına kontrol çaprazlama denir. Bir canlıya dışarıdan girip giren yabancı maddelere, mikroplara ve farklı kan gruplarına antijen denir. Antijene karşı savunma antikorları oluşur. A kan grubu içinde A antijeni, B antikoru vardır. B grubu içinde B antijeni, A antikoru vardır. Sıfır kan grubunda antijen olmadığı için olmadığı halde A B'ye kan verdiğinde hafif çökelme olabilir. Anne R H negatif, karnındaki çocuk pozitif ise kan uyuşmazlığı olur. Kalıtsal hastalıkların çoğu çekinik olduğu için aile içi evliliklerde çekiniklerin bir araya gelme ihtimali hastalık ihtimalini artırır. Tür içi çeşitliliğe varyasyon denir. Çevrenin etkisiyle ortaya çıkan kalıtsal olmayan değişikliklere modifikasyon denir.
Çevre etkisiyle ortaya çıkan kalıtsal uyumlara adaptasyon denir. İğne yapraklı, diken yapraklı gibi. İki ekosistemin veya komünitenin çakıştığı yerlere ekoton denir. Ekotonlarda tür çeşitliliği fazladır. Besin piramidinde trofik düzeyler üreticilerden başlar. Üreticiler birinci trofik düzeydedir. Saprofitlerin faaliyeti sonucunda amonyak oluşur. Amonyak kemosentezle bitkilerin kullanabileceği nitrata dönüşür. Nitrifikasyon azotun bitkilerin kullanabileceği bileşik hale dönüşüp toprağa inmesidir. Denitrifikasyon olayı ise nitrifikasyon tersi serbest hale gelmesidir. Erozyon ile toprağın verimli en üst tabakası aşınır. Bir ürünün üretim tüketim sırasında kirlettiği dünya alanına ekolojik ayak izi denir. İnsanların vazifesi ekolojik ayak izini azaltmak olmalıdır. Bir yılda atmosfere, atmosfere verilen karbondioksite karbon ayak izi denir. Bir ürünün elde edilmesi için kullanılan suya su ayak izi denir. Kaynakları tüketmeden, gelecek nesillerin hakkını yok etmeden imkanları kullanmaya sürdürülebilirlik denir. Sınırlı coğrafik bölgelerde yetişen türlere endemik denir. Zararlı bitki ve böcekleri öldüren ilaçlara pestisit denir. Evet, burada okumamızı bitiriyoruz arkadaşlar. Şayet faydalandıysanız beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın.